Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tanıtım videosunu çektik. Özellikle tanıtım videosunu izledikten sonra derslere başlayalım. Çünkü içerik hakkında fikir sahibi olmanız çok çok önemli olacaktır. Her ders olduğu gibi bizler de dersimize tanım ile başlayacağız. İletişim nedir? Öncelikle tanımını yapalım. Akla gelebilecek her türlü yolda insanların duygu, düşünce ve bilgilerini birbirleriyle paylaşmasına iletişim diyeceğiz arkadaşlar. Duygularımızı paylaşıyoruz. Üzgünüm, kırgınım, mutluyum, sevinçliyim, öfkeliyim. Bunlar bizim duygularımız ve karşı tarafla ne yapıyoruz? Paylaşabiliyoruz. Düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Kendimize ait fikirlerimizi, Ahmet hakkında şunu düşünüyorum, Gamze hakkında şunu düşünüyorum, İsrail-Gazze Savaşı hakkında şunu düşünüyorum tarzında ne yapıyoruz? Fikirlerimizi karşı tarafa aktarabiliyoruz. Yine aynı zamanda bilgilerimizi, özellikle bilgi aktarımı eğitim ortamlarında gerçekleşiyor. Ama günlük hayatta da tabii ki de ailemizle, arkadaşlarımızla oturduğumuz zaman da ne yapıyoruz? Bilgilerimizi karşı tarafla paylaşabiliyoruz arkadaşlar. Biz bunları arkadaşlar akla gelebilecek her türlü yolu kullanarak karşı tarafla paylaşabiliyorsak biz buna iletişim diyeceğiz. Akla gelebilecek her türlü yoldan kastımız ise işte konuşarak, beden diliyle, sözlü, sözsüz, yazılı, öfkeli, sinirli, gergin, kaygılı, işte sevinçli, sakin, her türlü, yani aklınıza gelebilecek her türlü yolu kullanarak ne yapıyoruz? Karşı tarafa aktarabiliyoruz arkadaşlar bu duyguları, düşünceleri ve bilgileri ve biz buna iletişim diyoruz. Etkili iletişim nedir? Karşı tarafa vermek istediğimiz mesajı en net haliyle ve mümkün olan en kısa sürede iletmek. En sağlıklı yoldur arkadaşlar. Duygularımızı, düşüncelerimizi, bilgilerimizi karşı tarafa aktarırken sağlıklı yolları kullanarak aktarıyorsak biz buna etkili iletişim diyeceğiz. Karşı tarafı kırmadan, incitmeden, nazikçe kurulan iletişimdir. Etkili iletişim, bunu da unutmayalım, aklımızda kalsın. Özel güvenlik görevlileri görevleri esnasında vatandaşlarla vatandaşı kırmadan, incitmeden, nazikçe ne yapmalı? İletişim kurabilmeli arkadaşlar. Bunu da aklımızın bir köşesine lütfen yazalım. Evet. İletişim kurma nedenleri başlığımıza geçebiliriz. Bizler niçin etrafımızdaki insanlarla iletişime geçiyoruz? Neden duygularımızı, düşüncelerimizi, bilgilerimizi karşı tarafa aktarma ihtiyacı duyuyoruz?
Onları inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle okuyalım. Etkilemek ve yönlendirmek, umursanmak, kabul görmek, değerli olmak, sevilmek, haberleşmek, paylaşmak, eğlenmek ve mutlu olmak, var olmak ve kendimizi var olduğumuza inandırmak için ne yapıyoruz? Etrafımızdaki insanlarla iletişime geçiyoruz. Etkilemek ve yönlendirmek ile başlayalım. Bir özel güvenlik görevlisi görevi esnasında vatandaşlarla ne yapacak arkadaşlar? En çok etkilemek ve yönlendirmek için iletişime geçecektir diyeceğiz. Bunlar arkadaşlar sınavda çıkan sorular. Bir özel güvenlik görevlisi vatandaşlarla en çok niçin iletişime geçiyor? Görürseniz böyle bir soru etkilemek ve yönlendirmek olarak kabul edeceksiniz. Çünkü kitabınız bu şekilde kabul etmiş diyeceğiz. Gerçekten de bir yandan yorum yapmak gerekirse gerçekten yönlendirmek güvenlik görevlilerinin en çok yaptığı şeylerden biri. Yani bir siteye giriyorsun, hemen ne yapıyorlar? Yönlendirebiliyorlar. İşte bir şirkete giriyorsun, bir kuruma giriyorsun. İlk özel güvenlik görevlileriyle karşılaştığımız için hemen bir yönlendirme ihtiyacı orada duyuyorlar. Bizler hemen sorma ihtiyacı ne yapıyoruz? Duyabiliyoruz arkadaşlar. Umursanmak, kabul görmek, değerli olmak, sevilmek, tabii ki bunlar da iletişim kurma nedenlerimiz arasında. Özellikle işe ilk başladığımız zamanlarda bunlara ihtiyaç duyulabiliyor. Sonradan zaten monotonlaşıyor her şey. Ya da günlük hayatımızda daha fazla kullanabiliyoruz. Umursanmak, kabul görmek, değerli olmak, sevilmek gibi iletişim kurma nedenlerini. İş hayatında da tabii ki dediğim gibi ilk zamanlarda. Haberleşmek, paylaşmak yine iletişim kurma nedenlerimiz arasındadır. Eğlenmek ve mutlu olmak bu çok çok değerlidir. Bizler bunun için de iletişime geçiyoruz arkadaşlar. Çok çok önemli bir kısımdır bu. Bunu da unutmayalım, aklımızda bulunsun. Var olmak ve kendimizi var olduğumuza inandırmak için de ne yapıyoruz? Etrafımızdaki insanlarla iletişime geçiyoruz. Bizler arkadaşlar zaten duygularımızı, kendimize ait fikirlerimizi, düşüncelerimizi karşı tarafla paylaşıyorsak kendimizi var etme gibi bir derdimiz de vardır. O yüzden var olmak için de ne yapıyoruz? Karşı tarafla iletişime geçiyoruz. Bu da çok çok değerlidir. İletişimin temel özellikleri nelerdir? Bu başlığımızı da işleyelim. İletişim arkadaşlar kaynak ve alıcının aktif olduğu bir süreçtir. Kaynak ve alıcıya iletişimin temel öğelerinde tekrar değineceğim ama kısaca burada söyleyeyim. Kaynak arkadaşlar iletişimi başlatan kişidir. Alıcı ise dinleyen, mesajı alan kişidir diyeceğiz. Bu süreçte yani iletişim kurarken hem kaynak hem alıcı ne yapmalı? Aktif bir şekilde iletişimi sürdürebilmeli. Yani burada arkadaşlar iletişimi yöneten kişi hem kaynaktır hem alıcıdır diyeceğiz.
Kaynak iletişimi başlatır, işte bilgi, fikir, tutum sahibidir. Alıcı ise daha çok dinleyen, karşı tarafla göz teması kurarak iletişim kuran kişidir diyeceğiz. Her iki tarafta, yani birinden biri olmazsa, işte şöyle örnek vereyim, kaynak donanımlı olmazsa alıcı dinlemek istemez. Alıcı dinlemezse, göz teması kurmazsa, umursamazsa kaynak anlatmak istemez. Bu yüzden her iki tarafında aktif bir şekilde iletişimi sürdürmesi gerekiyor. Bilinçli veya bilinçsiz olarak iletişimi gerçekleştirebiliyoruz. İletişim sadece bilgi alışverişi değil, aynı zamanda duygu alışverişidir. Az önce de söylediğim gibi duygu, düşünce ve bilgi paylaşımıdır. Yine bilinçli veya bilinçsiz olarak gerçekleşir kısmında işte herkes ne yaptığının farkında olarak konuşuyorsa bilinçli bir iletişim kurmuştur. Ama farkında olmadan bir iletişim kuruyorsa buna da arkadaşlar bilinçsiz bir şekilde iletişim kurduğu söylenebilir. İşte alkolün etkisiyle, narkozun etkisiyle, uyuşturucu maddelerin etkisiyle yine aynı şekilde bilinçsiz bir şekilde karşı tarafla iletişime geçilebiliyor. İletişim süreklidir. Her zaman her yerde kurulabilir. Şu an burada kuruyoruz. İşte ailenizle oturduğunuzda kurabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oturduğunuzda kurabilirsiniz. Bir düğüne gittiğinizde kurabilirsiniz. Cenazelerde, törenlerde, savaşlarda, depremde, yani aklınıza gelebilecek her yerde, her zaman yeter ki isteyin, her şekilde karşınızdaki insanlarla iletişim kurabilirsiniz. Sözcüklerle ve beden diliyle gerçekleşiyor. İşte ben şu an sözcükleri ne yapıyorum? Kullanarak iletişim kuruyorum sizlerle. Özellikle sesimizi duyuramadığımız ortamlarda da ne yapıyoruz? Beden diliyle etrafımızdaki insanlarla iletişime geçebiliyoruz. Bir restoranda olduğunuzu düşünün. Garson sizden uzakta, ne yaparsınız arkadaşlar? Bir el hareketiyle garsona gelmesini söyleyebilirsiniz. Yani böyle bir mesaj karşı tarafa verebilirsiniz. Bağırmak yerine ne yaparız? Daha nazikçe, daha görgülü olan beden dilini kullanabiliriz o an. Yani bulunduğumuz ortama göre kullandığımız o iletişim yolu da değişebiliyor. Mesajları nasıl aldığımız, algılarımız tarafından belirlenir. Evet arkadaşlar, ama çevre üzerinde etkin olmaktır. İletişim meydana geldiği ortamdan etkilenir. Bu çok çok önemli bir kısımdır. Arkadaşlar bizler ortamı hesaba katmadan karşı tarafla iletişime geçersek karşı tarafa tam anlamıyla düzgün, sağlıklı bir mesaj veremeyebiliriz. Bu yüzden öncelikle ortamı uygun hale getirmemiz gerekiyor. İşte Çok soğuk ortamlarda ya da çok sıcak ortamlarda, özellikle yazın Güneydoğu çok soğuk, sıcak oluyor. Çok sıcak ortamlarda iletişim kurmak çok da mümkün olmayabiliyor. Ya da ben şu an dersi anlatırken işte yan tarafta bir tadilat olsaydı, ses çıksaydı, gürültü olsaydı ben bu videoyu size çekemezdim. Çünkü o tadilattan sesimi duyamazdınız. Olabildiğince kaynak ve alıcıdan bağımsız olarak ne yapmalıyız? Ortamı da uygun hale getirdikten sonra karşı tarafla iletişime geçmeliyiz. Özel güvenlik görevlileri de bu şekilde, iş hayatında da bu şekilde ilerlemeli. Bir ortamı uygun hale getirdikten sonra vatandaşlarla ne yapalım? İletişime geçelim. Kavga mı çıktı? İşte o kavgayı daha sakin bir ortamda ne yapabilirsiniz? Ayırdıktan sonra tabii. Ayırdıktan sonra o kişilerle konuşabilirsiniz. Daha sakin bir ortamda. Ya da birisi sizinle tartışmaya mı geliyor? Ortamı uygun hale getirdikten sonra, tartışma ortamını uygun hale getirdikten sonra o kişiyle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Bulunduğunuz yere bağlı olarak tabii ki alacağınız önlemler de değişebiliyor. İletişim değişik katmanlarda gerçekleşir. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlar ne diyebiliriz? İşte ilk katmanımız nedir? Selamlaşmadır. İkincisi, kısacası giriş gelişme sonuç olarak bakarsak öncelikle ne yapıyoruz? Selamlaşıyoruz. Sonrasında bir gelişme oluyor. Sonrasında da sonuç, yani iyi akşamlar tarzında bir bitiriş, yani o iletişimi bitiriş oluyor diyebiliriz burada da. Bu da önemli de pat diye hemen birine gelişme kısmından girersek hoş olmaz. Öncelikle bir sağlıklı merhaba, iyi akşamlar. İşte bu aşamaları geçtikten sonra karşı tarafa bu şekilde sıcak samimi yaklaştıktan sonra karşı tarafa o ne yapmalıyız? Gelişme kısmındaki mesajı vermeliyiz. İletişim geri bildirme gereksinim duyan çift yönlü bir eylemdir. Şu an arkadaşlar mesela çift yönlü bir eylemi maalesef ki gerçekleştiremiyoruz. Çünkü sizler beni anlıyor musunuz, anlamıyor musunuz? Nasıl bir süreç var şu an bilemiyorum. Ama arkadaşlar özellikle yüz yüze olduğumuz ortamlarda çift yönlü bir şekilde gerçekleşiyor. Tabii ki istisnalar vardır. Tek yönlü bir şekilde de gerçekleşebiliyor. Bu da kitle iletişim olarak geçecek. Bunu da iletişim türlerinde anlatacağım birazdan. Ama arkadaşlar genel böyle bir ifade karşınıza çıkarsa, iletişim geri bildirme gereksinim duyan çift yönlü bir eylemdir ifadesi karşınıza çıkarsa kabul edeceksiniz. İstisna olarak da kitle iletişimi vardır. Onu da birazdan işleyeceğiz diyelim. Evet, şimdi ikinci videoda da iletişim türlerini sizlere aktarıyor olacağım arkadaşlar.